Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ramazan ayınız hayırlara vesile olsun inşallah. Biz Gent Kadınlar Gençlik Teşkilatı, diğer ismimize Mavera olarak Hasene ile birlikte işbirliği yapıp bu Ramazan ayında güzel 3 projeye imza atmak istiyoruz. Bu ilk projemiz kumanya paketi dağıtımı. Normalde insanlar bağış ile paketini yollarken biz bunu görsel olarak tatlandırmak istedik. İkinci olarak da Osmanlı zamanında yapılıp bu zamanda unutulan bir örf. Bu örfte Askıda Ekmek projesi. Camimizde inşallah ekmeklerimizi asıp mağdurlara dağıtacağız inşallah. Üçüncü olarak da mağdurlarımızla beraber iftar yemeğimizi gerçekleştirmek istiyoruz. Bunu tabii ki sadece Ramazan ayında yapmayıp devamını sürdürmek istiyoruz. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Evet, değerli Hasene gönüllüleri, Hasene bağışçıları, şu anda gördüğünüz gibi Hasene kutularımız, Hasene yardımlarımızı ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için Belçika İslam Federasyonu Gent KGT gönüllü gençlerimiz inşallah bunları hazırladılar ve yerlerine ulaştırmak için gerekli çalışmaları yapıyorlar. Gördüğünüz gibi yani bu Hasene yardımları sadece Türkiye ve Afrika'ya gitmiyor. Dolayısıyla Belçika'da Gent şehrinde olan ve diğer şehirlerde de aynı şekilde bu çalışmalar devam ediyor zaten. Gent şehrindeki ihtiyaç sahipleri de tespit edip birer birer bunlar kendilerine ulaştırıldı. Elimizde kalan bunlar da biraz sonra ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacaktır. Dolayısıyla yani gönlünüz rahat olsun. Gençlerimiz bu işin içerisinde bir fiil aktif bir şekilde havanın bu soğuğunda sizlerin yardımlarını gerekli yerlere ulaştırmak için harıl harıl çalışıyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Sizlerden de verdiğiniz için Allah razı olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin ilk ayetlerinde Elif Lam Mim Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunes salate ve mimma razaknahum yunfikun buyuruyor. Yani o müminler ki, ayet-i kerimenin ileriye doğru devamını söylüyorum. O müminler ki, inananlar ki, yani benim gerçek kullarım Allah'ın kendilerine vermiş olduğu rızıktan infak ederler buyuruyor. Bizler Müslümanlar olarak, dolayısıyla teşkilat olarak, camiamız olarak ve sizler gençler olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifini ne yapmış oluyoruz? Ayet-i kerimeye itaat ederek komşusu açken tok yatan bizden değildir hadis-i şerifini dikkate alarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mübarek hadis-i şeriflerini kendimize ölçü bilerek elimizden gelen gayreti göstererek yani Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu nimetleri, yardımları fakir fukaraya, açlara da ulaştırmak için elçilik yapıyoruz. Bundan dolayı kardeşlerimizi tebrik ediyorum.
Yardımlarını esirgemeyen değerli Müslüman kardeşlerimize Allah razı olsun diyoruz. Ve bu yardımlar muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz dinimiz hocam üç yani ayaktan, sac ayağından meydana geliyor. Bunlardan bir tanesi bedeni ibadet, ikincisi mali ibadet, üçüncüsü de hem bedeni hem mali ibadet. Dolayısıyla yapmış olduğumuz bu infaklar, yardımlar, kumanyalar vesaire her şey mali ibadetin içerisine giriyor. Bu da Allah-u Teala'nın bizden istemiş olduğu emir ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine buyuruyor ki yarım hurmayla bile olsa kendinizi ateşten koruyunuz. Aslında bu bizim önden gönderdiğimiz amellerimiz oluyor. Bundan dolayı kardeşlerim yardımlarını esirgemeyen herkese teşekkür ediyoruz. Bu yardımların mazlum ve mağdurlara ulaşmasına, fakir fukaraya ulaşmasına vesile olan kardeşlerimize Allah kolaylıklar versin diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ramazan-ı Şerif paylaşmak demek. İşte bizler de sadece kendimizi düşünmüyor, bütün mümin kardeşlerimizi de aç kalarak onların haliyle de hemhal olmaya çalışıyoruz. Allah mübarek Ramazan-ı Şerifimizi de cümlemiz için, bütün ümmeti Muhammed için hayırlara vesile eylesin diyorum. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.